Eylül ayı burç yorumlarımıza hoş geldiniz. Tarot Naz ben. Eylül ayında burçları on iki burca bakıyoruz. Şimdiki burcumuz da Başak Burcu. Başaklar, Güneş, yükselen ve Ay burcu Başak olanlar dinleyin bakalım Eylül ayında size neler varmış. Evet, alma verme dengesi için lütfen beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Hadi bakalım Başak Burçları neler yapıyormuşsunuz Eylül ayında? Sizin için neler var? Hmm, <laughs> güç geldi, güç. Evet. Eylül ayında Başak Burçları çok güçlenebilirler. Şimdi bir e, yasak aşk ya da üçlü ilişkiden çıkmış olan Başak Burçları burada çok fazla kalp yarası almış olabilirler. Bununla ilgili çok büyük travmalar yaşamış olabilirsiniz ve bu e, ihanet size çok ağır gelmiş ve kabul edememiş olabilirsiniz ve psikolojik sıkıntılarınız bile olmuş olma ihtimali çok yüksek olabilir. Ama artık onu geçmişte ve geride bırakma zamanı gelmiş. Eğer böyle bir durum yaşadıysanız Başak Burçları bunu lütfen e, bırakın. Geçmişi geçmişte bırakın, güçleniyorsunuz çünkü. Artık tamam ben bunun yasını tutamam dediğiniz bir sürece giriyorsunuz Eylül ayında Başak Burçları. Çok fazla güç olacak hayatınızda, siz çok güçlü hissedeceksiniz kendinizi ve bununla ilgili de bir hamle yapıyorsunuz. Ani gelişen bir durumdan bahsediyor. Bir eylem, bir hamle, hızlı ve belki de size bir hamle yapılabilir. Karşınıza çıkacak olan bir fırsatla ilgili aniden böyle bir karar alabilirsiniz ve kendinizi çok güçlü hissedebilirsiniz. Fırsatları kollayın. Hayatınıza nasıl şeyler geliyor? Bakın, bir gözlemleyin lütfen, fırsatları kaçırmayın. Ani gelişecek bir durum ve güzel bir durumdan bahsediyor sizler için Başak Burçları. Devam bakalım. Bu fırsatlara gözünüzü dört açın lütfen, kaçırmayın. Fazla birazcık böyle konuşmalar ya da sizinle ilgili çok fazla dedikodular dönüyor olabilir. Dönecek olabilir Eylül ayında. Çok fazla konuşmalar var. Hakkınızda sizinle ilgili çok fazla konuşmalar. Bu konuşmalara kulaklarınızı tıkayın lütfen. Sağlam bir ilişkiden bahsediyor burada. Taştan köprüler, taştan köprülerle kurulmuş bir ilişkiden bahsediyor. Kolay kolay bitecek bir ilişki gibi durmuyor bu. Evet, belki çok yara aldığınız kişiden kaynaklı olan bir bitiş yaşamış olabilirsiniz. Ama çok da sonlanmış gibi de gözükmüyor. Burada çok ciddi bir sevgi var çünkü. Çok fazla seven bir taraf gözüküyor burada. Başak Burçları da yine e, belki bir ihtimalle hayatlarına tekrardan e, kişiyle bir şeyleri düzeltmek için şu ani bir gelişme, beklenmediğiniz bir durum söz konusu olabilir. Karşı taraftan bir hamle gelebilir. Belki sizden çok fazla kırdıysa, size ihanet ettiyse özür dileyebilir ya da bunu telafi etmek için hamleler yapma ihtimali çok yüksek Başak Burçları. Hadi bakalım, gözünüz aydın diyelim o zaman. Hayırlısı olsun sizler için. Peki enerji kartlarımız ne söylüyor Başak Burçlarına?
Hmm, evet, kesinlikle birileri geliyor. <laughs> Şimdi yolculuk dedi, lütfen yolculuk. Enerji kartınız yolculuk dedi. Bu yolculuk iki manada yapabilirsiniz Başak Burçları. Birisi kendi hayat yolculuğunuzda spiritüel alanda kendinizi geliştirebilirsiniz. Araştırın, e, bakın, dinleyin, bazı şeylere katılın, kendinizi geliştirmek için bir şeyler yapın. Bu yöne evrilmiş olan Başak Burçları için tam zamanıymış Eylül ayında. Zaten Eylül'de biliyorsunuz ki Başak Burçlarının doğum günleri. Onu da kutlamış olalım. Başak Burçlarının da doğum günlerini buradan tüm Başakları, sizin de belki de yeni doğduğunuz bazı olaylarla karşılaşacağınız, enteresan olaylarla karşılaşacağınız bir ay olma durumu söz konusu. Ön sezilerinize çok dikkat edin ve bu ön sezilerinizi kullanın kendi hayatınızda. Size yol gösterebilir, e, yapmak istediklerinizle ilgili adım atmak istediğiniz bazı durumlarla ilgili mesajlar gelebilir. Burada ön sezilerinizi çalıştırın, spiritüel alanınızı çalıştırın, enerjinizi yükseltin ki mesajları daha iyi görüp, anlayıp duyabilirsiniz. Sevgi dolu bir erkek geliyor Başak Burçları. Belki de sizi şu yaralayan kişi, hayatınızı karartan kişi. Bakın elinde çiçeklerle size bir teklifle ya da siz kendini affettirmek için yola çıkmış geliyor. Eylül ayında karşılaşabilirsiniz bununla. Uzun zamandır iletişimi olmayanlar, bir bitiş yaşamış olanlar, artık bitti mi, devam mı, ne olacak, gelecek mi, arayacak mı, soracak mı diye bekleyen Başak Burçları yola çıkmış geliyor zaten, güzel haber. Sizler de alın ve kabul edin. Gayet e, düzeltmek için ve bir şeyleri belki yoluna koymak için gelen bir eril enerji görüyorum burada. E, ve sizi çok seven bir eril enerji. Belki de bir hata yaptı, bir yanlış yaptı. Orada da tabii ki anlayıp dinlemeden asıp kesmeyelim. E, geliyorsa, eğer ki devam etmek istiyorsak kişiyle ona bir fırsat verelim, onu dinleyelim ve e, sonrasında karar verelim ne yapacağımıza. Sakin bir şekilde e, dinleyerek ve ne yapacağınıza o şekilde karar verin. Direkt hemen asıp kesmeyin. Eğer ki sizin kapınıza geliyorsa ya da size ulaşmaya çalışıyorsa fırsat verin bunun için. Önce bir dinlemek çok çok önemli olacakmış sizler için. Peki melekler ne dermiş Başak Burçlarına?
Hmm, kesinlikle. Şimdi e, melekler Başak Burçlarına şunu diyor. Çakralarda bir büyük bir e, sıkıntı olabilir. Çakralarınızda tıkanıklık olma ihtimali çok yüksek. Hem taç çakrada hem de göbek çakrasında, karın çakramızda çok büyük e, tıkın, tıkanıklıklar veya orada blokajlar söz konusu olabilir. Bunun üzerine çalışmalar yapabilirsiniz. Çünkü burada hem yine sizi spiritüel alana kitaplar geldi. Yaşam amacının ruhsal içerikli kitaplar yazmayı, okumayı, düzeltmeyi ve satmayı içeriyor dedi. Sizi tamamen spiritüel alana yönlendiriyor. Burada aslında kendinizi bulma yolculuğunuzda belki de birçok şeyin anlamlandıramadığınız, sonucuna varamadığınız bazı durumlar yaşıyor olabilirsiniz Başak Burçları. Bunu da e, ileri seviyeye geçirmek için ve e, rahat edebilmek için bu alanı kullanın lütfen. Çakralarınızı iyi çalıştırın. Tüm çakralarınızı çalıştırın. Temizleme yapın, arındırma yapın, yenileme yapın. Bunlarla ilgili çalışın lütfen. Eylül ayında Başak Burçları çakralara çalışsın. Çok çok önemli. Taç çakra da bakın bazı bazı şeyleri almanız için oranın düzgün çalışması gerekiyor. Sizler de biliyorsunuz ki enerjisel anlamda ilk giren aldığımız tepe çakramız ve taç çakramızdır. Çok önemli bir yerdir. Oradan giren sırasıyla aşağıya doğru tüm enerji akıtılır. Ama bir yerde tıkanıklık olduğu zaman aşağıya geçemez. Orada da problem yaşama durumları söz konusu. Siz de bunu yapın lütfen. Çakraları iyi çalıştırın. Başak Burçları. Peki evrenin işareti neymiş Başak Burçlarına? Yapıcı bencillik. Başkalarıyla sevgi alışverişin ve ilişkilerin iyi olsun istiyorsan önce kendinle olan ilişkini düzenle. Sen kendine sahip çıkmaz ve korumazsan başka biri bunu senin için yapmaz. Kendinle barışık ol ve haklarını koru. Önce ben demeyi öğrenmelisin. Çok fazla fedakarlık ediyor olabilirsiniz. Haklarınızı çok gasp ettiriyor olabilirsiniz. Kendinizi savunamıyor ya da kendinizle sevgi alışverişi yapamıyor olabilirsiniz. Bunu düzeltmeniz gerekiyormuş Eylül ayı için. Güzel bir mesaj geldi. Önce ben demeyi öğrenmelisin. Kimse için kendine feda etmemelisin. Önceliğin olarak görmemelisin hayatında hiç kimseyi. Burada size çok güzel bir mesaj verdi aslında Başak Burçları. Ee, çok fazla emek verdiğiniz, çok fazla kendinizi arka plana attığınız durumlar, kişiler, olaylarda yine zararlı çıkan sizler oluyorsunuz. Bir süre sonra görüyorsunuz ki evet yapmasaydın, etmeseydin, olmasaydın gibi gibi bir kelime birçok şeyi anlamsız kılabiliyor. Siz de ben demeyi öğrenmeliymişsiniz kendinize. Tabii ki bunu ego olarak değil, kendinizi severek, kendinizi ön planda ve kendinizi koruyarak yapmanız gerekiyor. Başak Burçları için de bunu veriyor. Peki eril dişiler ne söylüyor?
Hemen bakıyoruz eril ve dişillere. Evet. Şimdi Başak burçlarının erilleri şu mantıkta olacaklar Eylül ayında. Ne desen haklısın, arkadaş kalalım. Birbirimize uygun olmadığımızı düşünüyorum diyor. Evet, bitirmek isteyen e, eril enerjiler olabilir. Başak eril enerjileri, Başak erkekleri. E, arkadaş kalmayı seçebilir. Ama tabii ki sevgiliden arkadaş olmaz. Sizler de biliyorsunuz ki bu çok zor bir şeydir. Ama arkadaş kalmak birçok eril enerji şöyle de düşünüyor olabilir. Tamamen bağı kopartmamak, koşullardan gereği ayrılmak zorunda olduğunu ama bağı da haber alamayacağı için orada bir arkadaş kalma moduna girmiş olan eril enerjiler olma ihtimali var. Peki dişil, Başak dişilleri ne diyormuş? Biiznillah benim için en güzeli benim en yüksek hayrıma yaratan Rabbime şükürler olsun dedi. Dişil enerjiler, Başak kadınları onlar için Yaradan'ın en hayırlısına, en yüksek hayrına olacak şekilde vereceğine inanan ve sabırla bekleyen, belki de hayatında olan kişiye şükreden e, Başak kadınlarımız var. Eylül ayında bunu da yine aynı şekilde devam ettireceksiniz Başak kadınları. Evet, Eylül ayının burç yorumlarında Başak, e, Başak Burcumuzun yorumları böyleydi. Hepinizin ve bütünün hayrına olsun. Güzel bir ay diliyorum. Hoşça kalın.